Herkese selam. Bugün sizlerle Van Gogh'un ölmeden önceki son çizdiği resmin gizemini araştıracağız. Başlayalım. Vincent William Van Gogh 30 Mart 1853 Güney Hollanda'da bir köyde dünyaya gözlerini açtı. Kendisinden bir yıl önce doğan ve ölen erkek kardeşinin ismi verildi kendisine. Van Gogh'un mutsuzluk seviyesinde artış gösteren önemli faktörlerden şüphesiz yatılı yurtlar oldu. Zevenbergen yatılı okuluna gönderildikten sonra orayı hiç sevmemiş, ailesine geri dönmek için yalvarmış. Otoriter anne ve rahip baba bunu kabul etmemiş, onun yerine kaldığı yurttan alıp başka bir yurda vermişler. Yurtlarda geçirdiği 4 sene onun üzgün halinin temelini atmış diyebiliriz. Okuldan çıktıktan sonra ilk kalemle tanışıp resim yapmaya başlamış. Resimleri ilk başta sevildiği pek söylenemez. Ama günümüzde Batı dünyası sanat tarihinin en tanınmış ve en etkili şahsiyetlerinden biridir. 10 yıldan biraz fazla bir süre içerisinde aralarında 860 yağlı boya tablonun da olduğu 2100 kadar resim ve çizim çalışması üretti ve bunların çoğunu yaşamının son 2 yılında yaptı. Ama aralarında öyle bir resim var ki herkes gizemini çözmek bir yana akıl almayacak yorumlarda bulunuyor. Bir adam düşünün, yaptığı bütün işlerde başarısız oluyor. Kulaç attıkça daha da dibe batan biri. Artık ailesi de ondan umudu kesiyor. İşte Van Gogh'un hüzün dolu yaşamı asıl burada başlıyor. 1890 yılında çizdiği Tutuklular Çemberi isimli tablosunu daha önce hiç görmüş müydünüz? Van Gogh 1888 yılında kulağını kestikten sonra akıl hastanesine yatırılmıştı. Dolayısıyla bu tabloyu da oldukça karamsar döneminde çizmişti. Resimde etrafı yüksek duvarlarla çevrili bir hapishane avlusunda çember halinde volta atan mahkumlar görünüyor. Bu mekan bize ressamın yaşamı bir hapishane olarak gördüğünü anlatıyor. Resmin tam ortasındaki kişiyi fark ettiniz mi? Van Gogh'un ta kendisi. Kendisini bu voltanın tam merkezine yerleştirerek kasvetli bir kısır döngünün ortasında her şeyi anlayan ancak üzgün bir mahkum Van Gogh. Tüm bunların yanı sıra resme biraz daha dikkatli bakacak olursak yukarıda uçuşan iki tane beyaz kuş görüyoruz. Her şeye rağmen umudun simgesi olan kuşlar. Van Gogh bu tabloyu yaptıktan kısa bir süre sonra göğsüne sıktığı kurşunla yaşamına son veriyor. O şu an dünyada en çok bilinen ressamlardan biri olsa da yaşamı boyunca sadece bir tablosunu satabilmişti. O da epey ucuz bir fiyata. Van Gogh intihar ettiğinde 37 yaşındaydı ve bu tabloda tam 37 tane adam var. Bu planladığı bir şey midir bilinmez. Ama yaşadığı her bir seneyi zindanda geçirmiş gibi hisseden birisi için oldukça ilginç bir mesaj. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.